Gençlik tartışıyor Herkese Merhaba gençlik tartışıyor Hoş geldiniz ee, geçtiğimiz hafta üniversiteye geçiş sınavları yapıldı ee, yine liseye geçiş sınavında olduğu gibi yani yine beklenen bir tabloyla karşılaştık ee, salgın döneminde böyle bir sınavın yapılmasına karar verildi ee, yani kimin çıkarlarını gözettiğini e, daha önce konuşmuştuk ee, yani Emir sen ne söylemek istersin bunlara dair? Yani herkese merhaba e, öncelikle ya evet geçen hafta bir üniversite sınavı oldu YKS, e, iki basamaklı bir sınav ondan bir hafta öncesinde liseye geçiş sınavı e, gerçekleştirilmişti. Şimdi bu iki sınavda da yani senin dediğin gibi e, daha çok göz önünde olan şey e, hani sınavda alınan Tedbirlerden öte e, ya da gösterilen tedbirlerden öte şeydi işte üniversite sınavına son anda yetişen işte polislerin motosikletle bıraktığı e, üniversite adayı yeriydi aslında yani bizim haberlerde gördüğümüz şey e, o tabloydu. Ama bir de e, olayın gerçek boyutu var yani bugün hangi arkadaşımıza gerçekten sorarsak soralım üniversite sınavına giren birisi mutlaka kendi okulun önünde bekleyen yüzlerce veliyle Karşılaşmıştır sınava hemen girmeden önce ve mutlaka kendi anne babası ya da bir yakını e, o toplamın içindeydi ya da o sınava giderken herhangi bir toplu e, taşıma aracını kullanmış bulunmaktaydı yani sınava gelmeden sınavdan sonrası da tabii ki buraya dair ve buraya dair hükümetin aldığı önlemler sadece şununla sınırlıydı e, işte sınav öncesi ve sonrasında e, sokağa çıkma yasağı. Ama hı hı. Ya biz bugün sayısal verilere baktığımızda, gün gün verileri takip ettiğimizde gerçekten bu önlemlerin yeterli olmadığını e, herhalde rahatlıkla gözlemleyebiliriz. Ya Bir de şu e, sokağa çıkma yasağı dedin ya, onun şeylerine hı. bakınca, e, yani o, o içine barındırmayan durumlara bakınca aslında çalışan herkes işine devam edebiliyor. Yani önceki sokağa çıkma yasaklarında gözlediğimiz bir durum. O anlamda... Evet virüsün bulaşmasını çok da engelleyecek bir şey değildi. Evet, tabii ki öyle. Yani bugün zaten iktidarın bu e, sokağa çıkma yasağıyla yaşadığı bir flört var açıkçası. Yani e, yani bir yanıyla ülkenin çok çok büyük bir kısmı işine gidiyor, çalışıyor ve hafta sonu evinde e, sokağa çıkma yasağıyla birlikte hafta sonu evinde kalıyor. Şimdi bu durumda Belli ki burada feda edilen e, milyonlarca emekçi var, milyonlarca insan var. Bunlara eklenen, geride bıraktığımız iki haftada eklenen e, 14 ila e, neredeyse 20 yaş arasında bir e, gençlik toplamı mevcut. Ya bu dediğin bu sınav aslında şey, bunun bu sınavın e, sınava yönelik eleştiriler yalnızca bu virüs zamanı yapılıyor olmasına dair değil. Ya bu sınava giren hiç kimse herhalde tamam bu sınav beni çok iyi ölçtü ve çok bir yer düşündüm. E, bu sınav doğrultusunda oraya kendi istediğim gibi gideceğim, istediğim bölümü okuyacağım vesaire şeylerle e, girmediğini biliyoruz yani. E, hatta bir engel gibi görülüyor. insanların hayal ettiği şeye bu sınav bir engel gibi görülebiliyor. Ya ben öyle görmüştüm. <laughs> yani bu mutlaka e, çok büyük bir toplum için... Ee, zaten böyle ama e, az önce dediğimiz gibi yani zaten bunların yanında zaten sınavın adaletsizliğinin yanında bir de e, gençlerin itildiği bir mayın tarlası görüyoruz aslında. Yani bu kadar hızlı yayılabilecek bir e, virüse karşı alınan önlemler çok kısıtlı. Kısıtlı kalmasının yanında bir de sanki e, bile bile yapıyormuşçasına e, öğrenciler okullara tıkılıyor ve bu şekilde de aslında virüsün yayılabilirliği arttırılmış oluyor bir yanıyla da. Risk artıyor. Ee, tabii ki bu da yani senin bahsettiğin e, sınavın adaletsizliğiyle birleşince ortaya çok daha riskli e, ve stresli bir tablo çıkıyor açıkçası. Özellikle gençler açısından. Ee, bunun bir ayağı da çünkü veliler ve onların yakınları tabii ki. Ya bir de bu kabul görmüş bir şey aslında. Mesela stresle baş etme yöntemleri üniversite çağı yani üniversite sınavına girecek olanların e, en ya yani en çok onlar yararlanıyordur. bu stresle evet, evet. baş etme yöntemlerinden. Her okul yani, işte, bu, bazı bu, okullar şey yapıyor. Bir danışman falan tutuyor bu kaygıyla baş etmeleri için. işte psikolojik danışmanlar zaten bunun için varlar gibi bir şey e, bir izlenim var. E, ya dolayısıyla şey böyle bir kabul görmüş bir şey var. Sen bir bir şey düşündüysen geleceğine yönelik kendi ilgi alanına ilişkin bir hayal kurduysan mesela şey bu stresle baş etmek zorundasın. Bu stresi çekmek zorundasın. Sonrasına bakalım. üniversite okuyacaksın falan. Sonra işin olacak mı olmayacak mı ona bakalım. Onu şimdi çok düşünme deniyor sanki. Evet yani bu stresle baş etme yöntemlerine dair yani bugün hangi okula ya da hangi dershaneye gidersek gidelim gerçekten panolarda şey vardır. Ee, öğrencilere sürekli bir e, yönerge vardır, bir yönlendirme vardır stresle baş etme yöntemleri altında dediğimiz gibi. E, bu artık okullarda da var. Yani geçmişte e, okullardaki pan panolara öğrenciler kendileri hazırlardı. Ne bileyim evet. e, işte bir edebiyatçı seçilirdi ya da bir bilim insanı seçilirdi ve onun hayatına dair ya da yaptığı işlere dair ee, bir derleme sunulurdu okulun öğrencileri tarafından ama bugünkü panolarda e, sadece bu yönlendirmeleri görüyoruz aslında bu bile e, geride bıraktığımız yıllarda e, o gençliğe yüklenen yükün misyonun ne olduğunu e, bize çok açık gösteriyor ya bir de bu panolarda şeyler de var Kur'an okuma yarışmaları da var evet Onu da onlar şabası zaten o kısmı şey sanırım ya biraz daha rehabilite kısmı sanırım Erdoğan gençlerle ilgili bir yani gençlerle bir video görüşmesi yaptı. ya yani Elinde patladı belki diyebiliriz. Ee, bu video görüşmede işte konu, konuşup ettiklerine birazcık şey yapalım. Ee, bir şey yani genç işsizlik bir problem. Onlar da zaten bir problem olarak görüyorlar. Ee, hı hı. Ama bunu çözmeye yönelik adımları bu problemi derinleştirin nitelikte. Yani işte kapitalizmin sebep olduğu bir işsizlik oranı görüyoruz. Ee, ve buna yönelik çözümleri de gençlerin daha çok sömürülmesi yönünde. Örneğin şey dedi, e, yani ara elemanlık e, yeterince itibar görmeyen bir kategori hı hı. dedi. E, i̇şte bunların hepsi de kamuda olmak zorunda değil dedi. Yani evet. <laughs> özel sektör ya. yani, bunun... orada. <laughs> Aslında Erdoğan açısından değil de belki de bizim açımızdan bir yerde meali şudur. Yani devletteki bütün kadrolarımızı kapattık. Zaten yer kalmadı. Buradan medet ummayın. Evet. Bir yanıyla da ya bu az önce bahsettiğin ara eleman meselesi aslında sadece bugün Tayyip Erdoğan dile getirdiği bir şey değildi. Yani bundan yıllar öncesinde bu ülkenin bakanları çıkıp şunu açık açık söyleyebiliyorlardı televizyon programlarında. Kardeşim bizim kalifiye elemana ihtiyacımız yok. Biz ülkemize ve dünyaya ara eleman yetiştirmek istiyoruz. Ve e, yatırımlarımızı da buraya yönelik yapıyoruz e, uh -huh. gibi demeçler veriyorlardı. E, geride bıraktığımız yıllara bakıyoruz. Özellikle AKP'li yıllara bakıyoruz. Yani bugün meslek liselerinden tutun da üniversitelerdeki meslek yüksek okullarına kadar bütün e, teknik alanlarda Sermaye ile işbirliğine gidecek şekilde ki çoğunlukla böyle e, ciddi yatırımlar var e, ve belli ki e, bugün Erdoğan'ın ve AKP iktidarının e, gençleri itmek istediği nokta da burası. Yani kalifi elemandan çok e, ara eleman olmak çünkü e, yetiştirilmesi daha kolay. E, daha hızlı çalışıyor. Evet e, aynı zamanda maliyeti de az. AKP için bulunulmaz bir nimet aslında bakıldığı zaman. Aynı zamanda ucuz iş gücü tabii ki. Ya bir de gençlik bu tabloyu kabul ediyor mu diye şey yapalım. Kendilerine belli ki kendileriyle ilgili işte siyasal otoritelerin falan düşündükleri ettikleri var. Gençlik Hı. bunun neresinde? diye biz tartışalım bence. Ya açıkçası gençlik o bahsettiğimiz canlı yayındaki eee Dislike'larda, yani hı hı. videoyu canlı yayını beğenmeyen e, insanlarda e, bakıldığı zaman bugün e, tamam Evet Hani canlı yayına birkaç tane genci çağırmış ve onlarla sohbet eden bir Cumhurbaşkanı var karşımızda ama biraz daha yakından baktığımızda özellikle sorulara sorulan sorulara baktığımızda çok nesnel her genç için geçerli olan sorular ama verilen cevaplar ee, gençlerin yüzde için geçerli değil. Peki hı hı. bunu belirleyen şey ne? Ee, gençlerin hali hazırda bulundukları yaş kategorisi değil bunu belirleyen şey. Ait oldukları sınıf, ee, onları geçerli kılan e, yaşam koşulları budur aslında o cevapların bir yerde belirleyeni. Dolayısıyla yani. bizim de bakmamız, hı hı. Hı. bizim de bakmamız gereken yerin ben açıkçası burası olduğunu düşünüyorum. Yani yaşamımızı belirleyen şey. Çoğu zaman gittiğimiz üniversiteyi, çalıştığımız alanları belirleyen şey bizim sınıfımız. Yani yaşam koşullarımız açıkçası. Dolayısıyla şimdi, bakmamız gereken burası olduğunu düşünüyorum. Mesela <laughs> işte Z kuşağına yönelik, Z kuşa, yani bu işte yaş aralığından Z kuşağı diye bahsediliyor. Evet. Ee, ve işte sermayenin çeşitli gruplarının bu yaş kuşağına yönelik çeşitli tavirleri var. İşte Erdoğan'ın şeyini söylemiştik. Ee, başka e, odaklar e, işte e, yabancı platformlar filan e, başka şeyler öngörüyor vesaire. Ya bu <laughs> kuşa bu yaş aralığını tanımlarken de teknolojinin teknoloji demezlerse olmuyor yani işte teknolojiden evet. etkileniyor teknolojiyi etkin kullanıyor falan filan deniyor. Halbuki biz bizi belirleyen şeylere bakıyoruz. Ya bir işte içine doğduğumuz neredeyse bir şey var. Yani ya 10 10 18 yıldır filan biz belli bir siyasal şeyin içindeyiz. Siyasal atmosferin içindeyiz. Hı hı. E, bu var. İşte e, 80'lerden beri neoliberalizmin işte azgınlaşması ve işte sömürü şeyini arttırması var. E, sömür, yani bir, gençleri özellikle. Çünkü gençlerin daha fazla bu sömürüye maruz kaldığını şahit oluyoruz. Evet. E, bu anlamda azgınlığını arttırması var. Ee, şimdi senin dediğin o zaman yani bu bizi belirleyen sınıfsal koşullara bakıyoruz ee, ve buradan bir şeyler çıkarıyoruz ve o zaman bun bunlara diyoruz ki, ya o zaman bizim şey yapmamız değil, biz teknolojiyi kullanabiliyoruz, işte şöyle şöyle şeyler yapabiliyoruz değil. Biz böyle koşullara doğduk ve biz böyle koşullardan bambaşka bir koşullar yaratacağız demek lazım o zaman. Evet, ya ben buna katılıyorum. Bir yanıyla da bugün çok yaygın olan bir e, şey var artık kalıplaşmış bir cümle. E, şimdiki gençler çok şanslı. Yani e, bakıldığı zaman hani iç, senin dediğin gibi içine atıldığımız hani emek piyasası, sömürü ilişkileri, geleceksizlik, e, bunlar bunların hepsi doğrudan gençleri, bizleri ilgilendiren meseleler. Dolayısıyla sırf, e, bilişime, teknolojiye ya da akıllı telefonlara ulaşımımız geçmişe oranla daha kolay diye çok şanslı sayılıyoruz aslında. Ya Ama bu arada bir... daha kolay çünkü mesela borçlandırma şeylerini geliştirdiler. Daha kolay borçlandırıyoruz artık örneğin. Evet. Ee, yani böyle kolaylıklar da bir nimet değil ya aslında. bahsediyorum. <laughs> <laughs> yani aslında bizim olmayan şeylere daha erken sahip olmak daha şanslıymış gibi gösteriliyor. Dediğin gibi. Ee, ama ya bir yanıyla da e, hani az önce yaratmak istediğimiz başka bir gelecekten başka bir yaşamdan da söz ettin ya cümlenin sonunda. Hı hı. Ya Ben şundan da eminim mesela bugün gerçekten binlerce genci soralım e, yani onlara bir seçme hakkı tanısak bence büyük bir çoğunluğu özellikle 20. yüzyılda hı hı. E, farklı coğrafyalarda daha eşit e, doğma hakkına sahip olmak isterlerdi o coğrafyalarda ve o dönemde bence yaşamak isterlerdi. Ee, yani ben bu açıdan e, bu tartışmaların şundan daha e, şu eksenden kaydığını düşünüyorum. Yani şimdiki zaman e, gençlere çok şanslı vesaire. E, dönemin şartlarının e, değerlendirilmediğini düşünüyorum. E, tamam evet yani biz 20. yüzyılın e, başında doğan... Bu dönemde doğan gençler de olabilirdik. 20. yüzyılın başında doğan gençler de olabilirdik. Ee, yani önemli olan buradaki koşulları iyi değerlendirmek. Ve bugünkü koşullara baktığımızda senin söylediğin gibi her geçen saat, her geçen yıl yaşam şartları daha da zorlaşıyor. E, gençler için iki kat zorlaşıyor. Yani bugün gerçekten bir toplumda ee, eğer işler yolunda gitmiyorsa, buraya ekonomiyi dahil edebiliriz, sosyal hayatı dahil edebiliriz, eğitimi dahil edebiliriz, hiç fark etmez. Bir şeyler yolunda gitmiyorsa, e, bunun ilk nüvelerini, ilk örneklerini e, bu toplumun, ya toplum eğer bir e, fabrika niteliği atfedeceksek, bu fabrikanın ürünlerinde görürüz. Yani gençlikte görürüz. E, geride bıraktığımız 20 yılda e, gençlik ne? Gençliğin fotoğrafı ne? İlk başta söylediğimiz şey, gençliğin fotoğrafı Cumhurbaşkanı'nın yaptığı canlı yayınında e, atılan e, dislike sayısıdır. Hı hı. Bizim karşımıza çıkan bu sayıdır, bu orandır daha doğrusu e, ve açıkçası e, o oran e, bu toplumda bazı şeylerin hiç de iyi gitmediğine e, bir işaret. Ya o zaman sosyal medyanın rolüne belki bir kez daha değinmek lazım. Ee, ya rolün, rolüne değil yalnızca da sosyal medyanın hayatımızda sebep olduklarını ne Şimdi sosyal medyaya dönük bir operasyon var belli. Ee, i̇şte bir etik kılavuzu yayınlanmıştı, bir şeyler daha olacak. Ee, <laughs> ya işte bu operasyonun bir parçası olarak şeyler yeşil toplu hesaplar da işte oluşmuşlardı. Daha önce evet. gezi zamanında böyle trolleri şey yapabiliyorduk, görebiliyorduk. Ee, <laughs> hatta Solaver bunların bir haritasını yayınlamıştı. Bakmak isteyen oraya da bakabilir. Bu hmm. haritanın da buzdağının görünen kısmı olduğunu söylemişlerdi. Evet, daha yaygın olduğu belli. Böyle yanlış haberleri yaymak için kullandıkları araçların. Ee, şimdi bu sosyal medyanın... E, bizim ya ...bir illüzyondan bahsediyoruz ya aslında işte... E, ...sanal arkadaşlıklar, e, sesimizi duyurduğumuz bir toplam... ...ama bunun pek bir etki yaratmaması, böyle bir illüzyondan bahsediyoruz. Hmm. Sen ne söylemek istersin bunlara dair? Yani bu e, ilüzyona katılıyorum. Evet e, bu bir ilüzyon ve bir yanıyla da e, bilinçli kullanılan mecra aslında bakıldığı zaman. Yani özellikle egemenler tarafından yani sadece Türkiye'de değil bu bütün dünyada geçerli. E, çok işlevli bir araç sosyal medya. Çünkü bugün e, insanlar emekçiler kendi haklarını e, ne bileyim kimi sosyal örgütlenmelerde kimi sokak örgütlenmelerinde aramak yerine e, çoğu zaman sosyal medyaya itiliyor. Ve insanlar burada e, sözlerini söylüyorlar. Dolayısıyla bu durumu sosyal medya e, gerçekten de adlı adınca e, bir sanal gerçeklik e, evet. halini alıyor. Özellikle emekçi sınıflar için. E, bence ilüzyon, ilüzyon kısmı e, birazcık böyle. Ya bir yanıyla da e, şeye de iyi bakmak gerekiyor bence yani e, egemenlerin e, sosyal medyayı e, nasıl e, böyle kullandığından öte e, sosyal medyanın yanında da e, ne kullandıkları da çok önemli yani bugün bak evet e, hani insanlar isyan etmesin, mekçiler isyan etmesin yani sokakta ve meydanlarda e, seslerini duyurmasın, bunun yerine sosyal medyayı tercih etsinler e, denebiliyor fakat e, sadece bu alanda e, böyle bir e, yönlendirmeye ihtiyaç duymuyorlar. Yani bugün şehir planlamalarından e, tutun da eğitim öğretimde bize öğretilen kimi şeylere kadar her şey e, emekçilerin isyan etmemesi üzerine kuruludur. Yani bugün hı hı. siyaset alanından e, şehir meydanlarına e, ve dahi eğitime kadar bütün alanlarda e, bunu referans alır egemen sınıflar e, dolayısıyla bizim de işaret etmemiz gereken nokta e, bu tartışma şey sosyal medyada olabilir şehir düzenlemesi de olabilir dediğim gibi e, daha çok burası olmalı yani egemenlerin aldığı önlemleri bizim ne cevap ne yönde cevap vereceğimiz e, olmalı sosyal medyadan konuştuk bir de e, sosyal medya şeyiyle gündemimize giren bu yasaklar konusu var bir de muhalefetin buna şeyleri var aslında. Yanıtlarımı, mı, cevapları mı, itirazları mı desek bilemiyoruz. Ciddiyetsiz tweetleri var. E, bu sana neler çağrıştırıyor mesela yani? Yani e, evet ya tweetler yersiz. E, bunda ortaklaşıyoruz. E, ama biraz bu sosyal medya <laughs> e, yasaklarından bahsetmek gerekiyor. Yani 2-3 e, gün önce Cumhurbaşkanı'nın e, birkaç kelamı üzerinden e, dönem bir dizi tartışma oldu. E, şimdi geriye dönüp baktığımızda hemen hemen her süreçte zaten bu yasaklanıyor ve daha sonrasında bu hem meclisin hem de daha sonrasında e, toplumun gündemine giriyor. Şimdi burada e, sosyal medyanın yasaklanmasından bahsettik ama yani bakıldığı zaman e, aslında bu doğrudan internetin yasaklanması. Çünkü bugün insanların çok çok büyük bir yüzdesi gerçekten ee, hani Twitter, Instagram, Facebook, YouTube e, gibi platformlar üzerinden e, internete erişim sağlıyor. Daha sonra internet üzerinden bu platformlara erişim sağlanıyor. Dolayısıyla bu platformların kısıtlanması e, veya yasaklanması doğrudan internetin yasaklanmasıyla aslında baktığımız zaman neredeyse eşdeğer. Biraz da e, şeye bakmak gerekiyor. Yani yasal düzenlemenin özet özeti de şu. Ee, bu bahsettiğimiz şirketlere bir yaptırım söz konusu. Yaptırımlardan bahsediliyor. İşte e, Türkiye'de açılacak olan e, temsilcilikler e, veya bu şirketlerin verilerine e, doğrudan ulaşılabilme e, gibi e, kimi talepler var AKP tarafından. Bu ya önümüzdeki süreçte ne kadar karşılanır, e, ne kadar havada kalır ve unutulur, e, bu ayrı bir tartışma konusu. Fakat bugün bizim biraz daha e, odaklanmamız gereken yerin e, bu yasağın e, toplum üzerindeki etkisi e, olmalı. Evet yani bu etki e, ve bi, bir yanıyla da bugün e, gerçekten toplumun e, büyükçe bir yüzdesinin sözü olduğunu iddia eden e, ülkenin kimi? E, muhalif siyasi parti temsilcilerin attığı tweetleri gördük. E, ya burada ilk başta gözümüze e, çarpan şey, e, yani tıpkı e, Tayyip Erdoğan dilinden konuşur konuşurmuşçasına e, halkta da, dalga geçmek. Evet, açıkçası, evet. bizim açımızdan bunun tercümesi budur. Ya burada e, aslında muhalefetin attığı tweetlerde e, bizim gözümüze çarpan şey e, tweetlerdeki lakayt tavırlar e, hı hı. oldu. Ya Çünkü dönüp bakıldığında sadece sosyal medya alanında değil e, geride bıraktığımız yıllarda özellikle AKP iktidarının e, toplum üzerine baskı oluşturmak adına birçok yası e, hayata geçirdiğini ve ülkenin muhalefetinin e, buna dair çok yumuşak e, en hafif tabirle e, çok yumuşak tepkiler verdiğine e, birçok kez şahit olduk. E, ama bizce e, bu tepki sadece işte düzen siyasetinin kendi içinde oynadığı e, bir oyun değil. Yani bir tiyatro oyunu değil. Bundan çok daha öte bir şey bizce. Yani burada e, ideolojik bir e, çıktı var. Çünkü dönüp bakıldığında e, mesela bugün en fazla koltuk değneği tanımı e, AKP'nin e, şey ittifa olan MHP için kullanılıyor. <laughs> Ama bizce e, bugün AKP'nin en büyük destekçisi, en büyük koltuk değneği e, fonksiyonu olarak en azından e, ülkenin muhalifleri, ülkenin muhalif partileri özellikle HDP ve CHP olarak karşımıza çıkıyor. E... Yani, muhalefetin tepkileri şeye sıkışmış. Ee, tweet, yani, tweetleri sosyal medya üzerinden tepkileri. Ee, yine bu koltuk değneği olma şeylerine, çabalarına sıkışmış diyoruz. Ya bir de şey sosyal medyayı bir e, özgürlük alanı olarak tarif etmek de bana şeye geliyor açıkçası. Yanlış geliyor yani. E, bunun karşısında ama bence bizim sahip çıkmamız gereken özgürlüklerimiz var. Hani bu e, kafasına esen her şeyi yasaklayabileceğini düşünen şeyin karşısına durmalıyız bence. Gerçek özgürlüklerimizin. Ee, Onu da sen dedin hani bizim gerçek örgütlenmelerimizin önüne geçen e, bir şey, neredeyse bir yapıya büründü artık sosyal medya. Ee, böyle bir illüzyondan, bir sanallıktan bahsetmiştik. Peki gerçeklerimizi konuşalım. Gerçekte neredeyiz? Gerçek bağlarımız nasıl olmalı? Evet yani e gerçek bağlar aslında doğrudan bizim ürettiğimiz alternatiflerle ilgili. Yani bugün az önce mücadele alanlarından bahsettin. Evet doğru. Yani bugünkü düzen siyasetçileri mücadele alanını sosyal medya olarak belirleyebilir. Evet ama bu bizim için bir kıstas değil. Yani bugün evet sosyal medyada sözümüzü duyurabiliriz çoğu zaman. Ama bir yerden sonra oradaki sözün sokağa taşınması, reel bir örgütlenmeye dönüşmesi bir zorunluluktur. Çünkü bundan ötesi yani hali hazırdaki düzen siyasetinin meclisi her seferinde sanki her şey seçimle değişecekmişçesine sandığı hedef göstermesiyle yasaklara karşı sosyal medya hedef göstermek arasında pek bir fark görmüyoruz. Dolayısıyla bizim buraya sunacağımız alternatif doğrudan reel örgütlenmedir. Bizle iletişime geçmek derseniz, Instagram hesaplarımızdan iletişime geçebilirsiniz. Bu haftalık görüşmek üzere, hoşçakalın. Görüşmek üzere. Gençlik tartışıyor sona erdi.